Eğer Pablo Escobar'ı hala tanımayanlar varsa işte, sıfırdan başlayıp, küçük küçük ilerleyerek dünyadaki en güçlü adamlardan biri olan Pablo Escobar'ın hayatı hakkında yirmi şaşırtıcı gerçek. Birinci kendi saltanatı boyunca, Escobar tahmini olarak her hafta dört yüz yirmi milyon dolar kazandı. İkinci Puerto Triunfo'daki abartılı evinde, Escobar aynı zamanda, içinde su aygırı, zürafa, fil ve diğer hayvanları barındıran özel bir hayvanat bahçesi inşa etti. Üçüncü. Kötü ününe rağmen, Escobar, Kolombiya'daki fakirlere yardım için bir kuruluş kurdu. Hastanelere ve kiliselere yardım yaptı, futbol stadyumları ve parklar inşa etti. Dördüncü Escobar içinde polis, gazeteci ve yargıç gibi meslek gruplarına mensup yaklaşık dört bin kişiyi öldürmekle sorumlu. Beşinci. Escobar'ın en büyük korkusu, suçluların iade edilmesiydi. Son yıllarını Amerikan hapishanelerinde geçirmek istemiyordu. Altıncı uyuşturucu ticaretinden önce, Escobar çalıntı mezar taşlarını satıyor ve araba hırsızlığı yapıyordu. Yedinci bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Kolombiya'da doğan Escobar'ın babası çiftçi, annesi ise okul öğretmeniydi. Sekizinci. Escobar ailesi saklanırken, Pablo'nun kızı Manuela hastalanır. Onu sıcak tutmak isteyen Pablo, iki milyon dolar kadar parayı yakar. Dokuzuncu Pablo Escobar, sadece parasını bir yerden bir yere götürmek için bir jet aldı. Onuncu. Escobar'a uçak tekerleklerine kokain saklayabilecekleri söylendi. Buna göre her gün beş yüz bin dolar kazanabilirdi. On birinci. Suçlu iadesi ile ilgili kanun değişikliği yapılmasını önlemek adına, Escobar Kolombiya'nın borçlarını ödemeyi kabul etti. Tahmini olarak on milyar dolar. on ikinci Escobar, paralarını tutturmak için aldığı lastik bantlara ayda iki bin beş yüz dolar harcıyordu. on üçüncü Escobar'ın zirve yaptığı miktar tahmini olarak otuz milyar dolar. on dördüncü Uyuşturucu ticaretinin en yoğun olduğu zamanlar, Escobar günde on beş ton kokain kaçıyordu. on beşinci Pablo Escobar, fakirlere yardım etmesi nedeniyle, Robin Hood takma adını kazandı. on altıncı Escobar'ın diğer takma adları, Don Pablo ve El Patron'du. on yedinci Escobar'ın kazancının yaklaşık yüzde onluk kısmı, yolda bozuluyordu. Fareler bunun en büyük nedeniydi. on sekizinci Escobar'ın lüks hapishanesi, La Catedral, katedral olarak anılır. on dokuzuncu seksenlerde Escobar'ın karteli, Amerika'ya giden kokainin yüzde seksenden sorumluydu. yirminci Pablo Escobar kırk dört yaşında vurularak öldürüldü. Fakat bazı insanlar Pablo Escobar'ın kendi kendini vurduğunu da iddia ediyor. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.